Merhabalar arkadaşlar, Renkli Ekran kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2020 yılı Nisan ve Mayıs ayı ehliyet sınavı çalışma sorularını çözeceğiz. Umarım bu video sizin için yararlı olur. Lütfen videonun sonunda kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmında belirtin. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Eğer hazırsanız hemen sorulara geçelim. Birinci sorumuz. Trafik kazası görüldüğünde gerekli müdahale ve yardımları yapmayan sürücüye aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Sürücü belgesinin süresiz geri alınması. B. Ağır hapis cezası. C. Para ve ceza puanı. D. Trafikten men cezası. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Para ve ceza puanı. Motorun soğutma sisteminde kullanılan donmayı önlemenin yanı sıra soğutma sıvısının geçtiği yerlerde korozyonu, paslanmayı ve kireç oluşumunu da engelleyerek parçaların ömrünü arttırmaktadır. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Asit, B. Antifriz, C. Saf su, D. Elektrolit. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Antifriz. Resimli sorular var sırada. Aşağıdakilerden hangisinde bir numaralı taşıt sürücüsünün yaptığı asli esas kusurlu hallerden sayılır? Dikkatli bakalım şıklara. Tek tek dikkatli bakın arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Devamlı yol çizgisi olduğu halde sollama yapıyor. Yanlış. Devam edelim. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? Şıklara bakalım. A. Aracın hızını, B. Yakıt miktarını, C. Motor sıcaklığını, D. Motor devir sayısını. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Motor devir sayısını. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü ne yapmalıdır? A. Yolun kayganlığını kontrol etmelidir. B. Hızını azaltmalıdır. C. Geriye dönmelidir. D. Hızını arttırmalıdır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Hızını azaltmalıdır. Motorlu bisikletler otoyollarda asgari kaç kilometre hızla gitmelidir? A. Giremez. B. 40, C. 50, D. 60. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Giremez. Devam ediyoruz. Araç lastiği değiştirirken aracın kriko ile kaldırılması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. El freni bırakılır. B. Vites boşa alınır. C. Debriyaja basılır. D. Tekerleklere takoz konur. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Tekerleklere takoz konulur.
Otoyolda 120 km saatte hızla seyreden bir otomobil sürücüsü önündeki araçla arasında en az kaç metre mesafe bırakmalıdır? A 30, B 40, C 50, D 60. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. 60 metre. Yani hızımızın yarısı arkadaşlar. 120 kilometre gidiyorsak 60 metre mesafe bırakmalıyız. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi kavrama, debriyaj balatasının sıyrılarak aşınmasına sebep olur? A. Aracın hızla kullanılması. B. Ani ve sert kalkış yapılması. C. Aracın yavaş kullanılması. D. Park halinde viteste bırakılması. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Ani ve sert kalkış yapılması. Devam ediyoruz. 10. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi buji ile ateşlemeli motorların yakıtıdır? A. Benzin, B. Motorin, C. Antifriz, D. Gaz yağı. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Benzin. Resimli bir sorumuz var sırada. Resimde görülen ilk yardım uygulaması aşağıdaki durumların hangisinde tercih edilemez? A. Uzuv kopması varsa. B. Baskı noktalarına baskı uygulamak yeterliyse. C. Çok sayıda kazazedenin bulunduğu bir ortamda tek ilk yardımcı varsa. D şıkkı ise kanaması durdurulamayan kazazede güç koşullarında bir yere taşınacaksa. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Baskı noktalarına baskı uygulamak yeterliyse. Beyne giden kan akışının azalması sonucu kısa süreli yüzeysel ve geçici bilinç kaybına ne denir? A. Felç, B. Kriz, C. Koma, D. Bayılma. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bayılma. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi tali yolda bulunur? Şıklara dikkatli bakalım. Şu anda görüyorsunuz hepsini. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Devam ediyoruz. B sınıfı sürücü belgesine sahip bir sürücünün kullanabileceği diğer sürücü belgesi sınıfı aşağıdakilerden hangisidir? Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Tek tek okursam karışıklık olacak. Bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. M sınıfı.
Devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi motorun sarsıntılı çalışmasına sebep olur? A. Akünün şarjlı olması. B. Yakıt seviyesinin düşük olması. C. Yağ seviyesinin normal olması. D şıkkı ise buji kablolarından birinin çıkmış olması. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Buji kablolarından birinin çıkmış olması. 1. İlk yardım bilgisi. 2. Trafik ve çevre bilgisi. 3. Motor ve araç tekniği bilgisi. 4. Trafik adabı. Yukarıdakilerden hangileri sürücü adaylarına sürücü kurslarında okutulan derslerdendir? Şıkları görüyorsunuz. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Yani hepsi sürücü kurslarında okutuluyor arkadaşlar, öğretiliyor. Devam edelim. Yanık vakalarında uygulanan ilk yardımda aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? A. Yanığa bağlı oluşan su dolu kabarcıkların patlatılması. B. Kazazedenin alevli yanması durumunda hava ile temasının kesilmesi. C. Kimyasal madde yanıklarında yanan bölgenin bol su ile yıkanması. D şıkkı bilinci yerinde ise bol su verilmesi. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Yanığa bağlı oluşan su dolu kabarcıkların patlatılması yanlıştır. Devam edelim. Yaralı taşımada sedye kullanımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Sedye kullanımı her zaman tercih edilmelidir. B. Sadece bacağı kırılanları yatırarak taşımak için tercih edilir. C. Sadece zehirlenme vakalarının taşınmasında kullanılmalıdır. D. Köprücük kemiği kırıklarında hastanın sedye ile taşınması hayati önem taşır. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Sedye kullanımı her zaman tercih edilmelidir. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının önlenmesinde en önemli unsurdur? A. Yolları ve kaldırımları onarmak. B. Araçların bakım ve onarımını önemsemek. C. Yağmurlu ve sisli havalarda daha dikkatli olmak. D. Kurallara uymayı alışkanlık haline getiren bireyler yetiştirmek. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Kurallara uymayı alışkanlık haline getiren bireyler yetiştirmek. 20. sorumuz. Burkulan eklem bölgesinin şişmesini önlemek için aşağıdaki uygulamalardan hangisi yapılmalıdır? A. Hasta oturtularak merhem sürülmeli. B. Hasta yan yatış pozisyonuna alınmalı. C. Kalp seviyesinden yukarıda ve soğuk tutulmalı. D. Kalp seviyesinden aşağıda ve sıcak tutulmalı. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Kalp seviyesinden yukarıda ve soğuk tutulmalı. 1. Geçiş yollarının önü ve üzeri. 2. Kamu hizmeti yapan yolcu taşıtlarının durakları. 3. Görüşün yeterli olmadığı tepe üstlerine yakın yerler ve dönemeçler. Yukarıdakilerden hangileri park etmenin yasak olduğu yerlerdendir? Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Yani hepsi arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi motor ömrünü etkileyen en önemli faktördür? A. Alaşımlı jant. B. Motor yağ kalitesi. C. Doğru yapılmış far ayarı. D. Delinmiş egzoz susturucusu. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Motor yağı kalitesi. Sürücüler yaya ve okul geçitlerine yaklaşırken görüş yetersizliği olan tepe üstü ve dönemeçlerde aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Hızını azaltmalı. B. Öndeki aracı geçmeli. C. En sol şeritten gitmeli. D. Dörtlü ikaz ışıklarını yakmalı. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Hızını azaltmalı. Trafikte hangi temel değere sahip olan sürücü kendini yaya olan yol kullanıcısının yerine koyar ve aracını kaldırıma park etmekten kaçınır? A. Empati düzeyi yüksek. B. Görgü seviyesi düşük. C. Sorumsuz. D. Bencil. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Empati düzeyi yüksek. İç kanaması olduğu düşünülen bir kazazedeye ilk yardım olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? A. Şoka karşı önlem alınması. B. Ağızdan bol sıvı verilmesi. C. Üzerinin örtülerek sıcak tutulması. D. Yaşamsal bulgularının incelenmesi. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Ağızdan bol sıvı verilmesi. 4 zamanlı motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdakilerin hangisindeki gibi olur? A. Emme ateşleme, egzoz sıkıştırma. B. Egzoz emme ateşleme sıkıştırma. C. Ateşleme, emme sıkıştırma egzoz. D şıkkı ise emme sıkıştırma, ateşleme ve egzoz. Doğru cevabımız D şıkkımız olacaktır. Emme, sıkıştırma, ateşleme ve egzoz. Devam ediyoruz. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? A. Taşıt giremez. B. Motosiklet giremez. C. Taşıt trafiğine kapalı yol. D. Motosiklet hariç motorlu taşıt trafiğine kapalı yol. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Motosiklet hariç motorlu taşıt trafiğine kapalı yol. Okul taşıtının arkasındaki dur işaretinin yandığını gören arkadan gelen sürücü nasıl hareket etmelidir? A. Aracını durdurmalıdır. B. Dikkatli ve yavaş geçmelidir. C. Diğer sürücülere uyarmalıdır. D. Hızını arttırarak uzaklaşmalıdır. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Aracını durdurmalıdır. Kazazedenin durumu değerlendirilirken yaşam bulgularının var veya yok olması yapılacak müdahaleler için önem taşımaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kazazedenin yaşam bulguları içerisinde yer alır? A. Yaşı, B. Boyu, C. Cinsiyeti, D. Vücut ısısı. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Vücut ısısı. Taşıtlardaki emniyet kemerinin kullanılması konusunda Cem, Gülnur ve Alper aşağıdaki gibi düşünmektedirler. Buna göre hangisinin düşüncesi doğrudur? A şıkkı Cem'in, B şıkkı Gülnur'un, C şıkkı Alper'in, D şıkkı ise Cem ve Gülnur'un. Cem'in düşüncesini okuyalım. Aşırı hız yapmayacaksam kesinlikle kullanmam. Alper ise can emniyetim söz konusu olduğunda her zaman kullanırım. Gülnur, şehir içi trafiğinde kullanmaya gerek yok. Bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Alper'in. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışıkta sürücü ne yapmalıdır? A. Kalkışa hazırlanmalıdır. B. Yavaşlayıp durmalıdır. C. Öndeki aracın sürücüsünü ikaz etmelidir. D. Durup yolu kontrol ettikten sonra geçmelidir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yavaşlayıp durmalıdır. Aşağıdaki özelliklerden hangisi ilk yardımcıda mutlaka bulunmalıdır? A. İyi bir sürücü olmak. B. Trafik görevlisi olmak. C. Sağlık personeli olmak. D. Sakin ve tedbirli olmak. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Sakin ve tedbirli olmak. Aracın lastikleri ne zaman kontrol edilir? A. Günde bir. B. Haftada bir. C. 6 ayda bir. D. Araca binileceği zaman. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Araca binileceği zaman.
Şekle göre araç sürücüsü hangi şeritleri kullanabilir? A 1 ve 2, B 1 ve 3, C 2 ve 3, D 1, 2 ve 3. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. 2 ve 3. Radyatördeki su miktarının azalması aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Motorun hararet yapmasına. B. Motor devrinin yükselmesine. C. Klimanın düzensiz çalışmasına. D. Akünün kısa zamanda bitmesine. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Motorun hararet yapmasına. Şekilde görülen yan yana çizilmiş kesik ve devamlı yol çizgileri sürücüye neyi bildirir? Şıkları okuyalım. A. İki şeritli yolun tek şeritli yola düşeceğini. B. Çift yönlü yoldan tek yönlü yola girileceğini. C. Kesik çizgi tarafındaki araçların şerit değiştirebileceğini. D. Her iki yönde seyreden araçların bölünmüş yola gireceğini. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Kesik çizgi tarafındaki araçların şerit değiştirebileceğini. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi kavşaklarda üzerinde bulunan yolun tali yol olduğunu ve ana yoldaki araçlara yol verilmesi gerektiğini belirtir? Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda uygulanan ilk yardım ilkeleri arasında yer alır? A. Burkulan bölgeye masaj yapılması. B. Burkulan bölgenin sürekli hareket ettirilmesi. C. Burkulan bölgeye sıcak uygulama yapılması. D. Şişliği azaltmak için burkulan bölgenin yukarı kaldırılması. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Şişliği azaltmak için burkulan bölgenin yukarı kaldırılması. Egzoz gazı zehirlenmesi aşağıdaki yollardan hangisiyle olur? A. Boşaltım yolu. B. Dolaşım yolu. C. Sindirim yolu. D. Solunum yolu. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Solunum yolu. Karayolunun sağ ve soluna konan şekildeki trafik işaretleri sürücülere aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? A. Kavşağa, B. Köprüye, C. Tali yola, D. Demiryoluna. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Köprüye yaklaşıldığını bildirir.
41. sorumuz. 1. İdari para cezası verilir. 2. Karayolunda araç sürülmesine izin verilir. 3. Sürücü belgesi 5 yıl süreyle geçici olarak alınır. Trafik kuruluşunca uyuşturucu veya uyarıcı madde kullandığı tespit edilen sürücüye yukarıda verilenlerden hangileri uygulanır? Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. 1 ve 3. Aşağıdakilerden hangisi motorun hareketinin tekerleklere iletilmesinde görev yapar? A. Rot, B. Amortisör, C. Diferansiyel, D. Helezon yay. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Diferansiyel. 1. Ani hızlanmalar yapılması. 2. Araç lastiklerinin eskimesi. 3. Hava filtresinin değiştirilmesi. Yukarıdakilerden hangileri yakıt tüketiminin artmasına neden olur? Şıkları görüyorsunuz. Bu sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi durmuş olan dolaşım ve solunum sistemini yeniden çalışır hale getirmek için uygulanan yöntemler bütünüdür? A. Kalp masajı, B. Atelle tespit, C şıkkı köprü tekniği, D şıkkı Rentek manevrası. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Kalp masajı. Aracın elektrik devresinde akım yüksek olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Akü, B. Platin, C. Sigorta, D. Alternatör. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Sigorta. Aksine bir durum yoksa ışıklı trafik işaret cihazında kırmızı ışık yanmakta ise sürücü ne yapmalıdır? A. Aracını durdurmalı. B. Durmadan geçmeli. C. Gelen araç yoksa dikkatli geçmeli. D. Yayalar geçebileceği için yavaş gitmeli. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Aracını durdurmalı. Aşağıda verilen taşıtların hangisinde sürücülerin koruma başlığı ve koruma gözlüğü, yolcuların ise koruma başlığı takması zorunludur? A. Otobüslerde, B. Minibüslerde, C. Otomobillerde, D. Motosikletlerde. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Motosikletlerde.
Aşağıdakilerin hangisinde dönüş ışıklarının kullanılması yasaktır? A. Şerit değiştirmelerde. B. Bir aracın geçilmesi esnasında. C. Kavşaklarda sağ ve sola dönüşlerde. D. Sürücülere geç mesajının verilmesinde. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Sürücülere geç mesajının verilmesinde. 1. Kazazedenin tedavi edilmesi. 2. Hayati tehlikenin ortadan kaldırılması. 3. Yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesinin sağlanması. Yukarıdakilerden hangileri ilk yardımın öncelikli amaçlarındandır? Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. 2 ve 3. Saatte 80 km hızla seyreden sürücü önündeki aracı kaç metreden takip etmelidir? A20, B30, C35, D40. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. 40 metre mesafeden takip etmelidir. Evet arkadaşlar, sınavımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen olabildiğince fazla test çözün. Ne kadar soru çözerseniz sizin yararınıza olacaktır. Soruların mantığını kavramaya çalışın arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videoları göz atmanızı tavsiye ederim. Lütfen kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmında yazın. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.